Biz marketten aldığımız abur cuburlarla tahmin et oyunu oynayacağız. Bakalım kimlerin daha hisleri kuvvetli. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ben tutacağım, tahmin et diyeceğim. Siz de bileceksiniz. Şimdi elime bir şey aldım. Sena, tahmin et bakalım bu ne?
Şemsiye çikolata.
Tamam, sen Serra.
Şemsiye çikolata.
Delikten bakıyor musun kız?
Hayır.
<laughs> Şemsiye çikolata, açın bakayım. İkisi de bildi gerçekten, ben şoktayım şu an. Tamam, şimdi bir şey daha alacağım. Bakalım bilecek misiniz? Şuralardan bir karıştırayım, karıştırayım. Ne karıştırsam? Tamam, şunu alayım. Tahmin et.
Toy box. Toy box.
Kesin görüyorsunuz bence siz.
Hayır.
Toy box bildiniz. Başka bir şey alacağım. Gözlerinizi iyi kapatın. Sımsıkı. Sımsıkı. Ne alayım? Tahmin edin ne?
Hamburger. Hamburger.
Bence bakıyorlar arkadaşlar, sizce? Bence delikten bakıp görüyorlar ha. Yaramaz bu kızlar.
Bakmıyorum. Hayır, ben göremiyorum.
Tamam, başka aldım. Seçin. Ne aldım elime?
Horozlu şeker. Horozlu şeker.
Bu kız görüyor. Ben biliyorum gördüğünü. Sen görüyorsun sen.
Ben?
Sen? Sen onun söylediğini tekrar ediyorsun. Son bir şans daha veriyorum. Kapatın gözlerinizi. Kapatın. Seçiyorum şimdi. Seçin.